Bu Yamaç, örümcek adamın çok güzel. Maskeye bak. Oo, ışıklar mışıklar. Yamo. Vallahi tam bir örümcek adam oldun. Mükemmel. Piu. Hadi. Ne aldın?
Pio.
Göster bakalım. Oo, yenilmezler ha.
Aha.
Örümcek adam. İyi, güle güle oyna, tamam mı? Tamam, öpüyorum. Yaramazlık yapma, yaramazlık yapma, yaramazlık yapma. Yapma yaramazlık, yapma, yapma, yapma. Sakin ol, sakin ol. Biraz sakin ol. Yaramaz. Sana yaramazlık yapmamanı söyledim Yamaç. Niye yaramazlık yapıyorsun?
Bu da.
Yamaç, Hot Wheels balonundan Hot Wheels arabası yapayım mı? Yapayım mı? Bak şimdi bunu havaya atacağız. Çekil, çekil. Aa, gördün mü? Nasıl oldu bu iş? Sana balondan Batman çıkarayım mı? Yapayım mı? Emin misin? Tamam. Havayı, havaya at balonu. Aa, Batman.